Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Roblox oynayacağız. Roblox'ta Rootable, Rutuber Life oynayacağız. Yani aslında YouTube. Evet. Oynadım daha önce, normal bir YouTuber'ız. Video çekiyoruz falan. Evet. Başlayalım. İlk videomuzu yapalım. Giydir ve etkileme Süper Lig futbolu. Evet. Burada balonlar var. Bunları tıklayarak puan alıyoruz. Bildiğim ne kadar iyi puan alırsak, ne kadar çok puan alırsak video daha çok görüntüleniyor, daha çok seviyorlar. Burada direkt rastgele basacağım. Evet, videonun istatistik, istatistikselleri de burada. <laughs> Çok zor onu söylemek. Burada sol alt köşede yüzde doksan üç enerji falan açlığımız var. Evet, on iki bin abonemiz var. Keşke gerçek hayatta da öyle olsa. Ama değil. Evet, video yükleniyor. Oo, şimdiden bin abone kazandık. Çok güzel. iki yüz bin izlendi video. üç yüz bin. iki bin abone kazandık. Hatta neredeyse üç bin. dört yüz kırk beş bin izlendi. Çok iyi. Bir de burada paramız var. Parayla burada eşyalarımızı, mesela bilgisayarımızı, P C'yi, mouse'u, klavyeyi falan da yükseltebiliyoruz. Buradan gideyim göstereyim size. yedi bin param var şu anda. Neden girmedi? Hah, girdi. Evet, burada böyle mesela yedi bin paramız varken şöyle bir monitör alabiliriz aslında. Veya aynen bir tane monitör, bir tane de bilgisayar alabiliriz. Mantıklı. Alalım. Cihaz monitör. Bir tane de o zaman cihaz bilgisayar alalım. Evet, yüz doksan altı paramız kaldı. O yüzden gidip video çekelim. Ha bir de e, bazı sandıklar var. Şimdi onları da göstereyim. Sandıklardan şurada e, özel ürünler çıkıyor. Özel eşyalar çıkıyor. Mesela bu kaçtı? beş yüz. Burada yüzlük var bir tane.
Evet, ben diyorum ki beş yüz olanı alalım. Şimdi dönelim, biraz daha video çekelim. Burada ne var? İnşa etmek için evet istiyorum. Ne inşa edeceğiz? Işıklar. Basit ayaklı ışık. elli dolara. Tamam. Şöyle koyabiliriz. Şurası ay. Şöyle güzel mi? Güzel bence. Okey, nasıl okey diyeceğiz? Tamam. Bunlardan alabilir miyiz? Ha, yok. Tamam tamam, kapat kapat kapat. Heh. Evet, kullanalım. yirmi beş bin abone istiyor abi bir sonraki şeye geçmek için. Bunları hemen alıp puan toplayalım. yüzde yüz kırk dokuz gördüm. Böyle direkt ben rastgele yapıyorum. Oyun Süper Futbol Ligi'ymiş. yüzde yüz kırk birmiş. Yükledik ve yayınlıyoruz. Yükleniyor. O sırada birazcık yatalım, dinlenelim. Ondan sonra birazcık oyun oynayalım. Of, buzdolabımız çok eski. Su ücretsiz ama artı on açlık şeyi veriyor. Açlığını dolduruyor. Bu arada bin yedi yüz abone aldık. Al, e, bu videoda. yüz on üç göz görüntülenme oldu. Bu haberler ne? Ha, bu böyle. Aynen. Tamam. O zaman bir video daha. Ha, şey bu arada. Hepsini yüzde yüz yapınca açlığınızı, enerjinizi ve ziyaret diyor. O ziyaret eğlence ama o neden ziyaret demiş. Böyle sağlıklı beslenme oluyor. Tüm durum çubukları doldurarak falan pişman. Abi neden bu kadar çok kötü şey gelmiş? Evet, tekrardan. Tıkla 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 tıkla. Aa, çok kötü oldu. Hemen buraya da geçelim. Geç. Evet. <laughs> Birazcık uzun sürdü. Hadi yayınla. yirmi beş bin abone oluncaya kadar aynı oyunları mı oynayacağız? Bunlar ne? Elektrik sayıcı. Enerji. Ne alaka? Buzdolabı, yeni buzdolabı almak istiyor canım ama buzdolapları.
Evet, şimdiden bin abone. yüz bini geçtik. iki yüz bin görüntülenme oldu. iki bin abone aldık. Güzel. Yükseltebilirim. Yükselteyim mi, biraz daha mı biriktireyim acaba? Bence biraz daha biriktireyim. Şunlar bir gitse görmüyorum video. Çok e, iyi artmış. Şunu normalde yapmam ama mecburuz. Bir tane farklı video yani. Şey, Süper Futbol Ligi'nde sadece o balonlar geliyor. Bunda gelmiyor. Belki de o yirmi beş bin abonede açılan oyunda daha farklı şeyler olacak. Bakalım kaç görüntülenme olacak. Bu arada normal gibi, yani normaldekiler gibi yüz bin abonede plaket alıyorsun, bir milyonda, on milyonda. Ama birazcık abartmışlar yani. Kim beş yüz milyar abone olacak? beş yüz milyar. Birazcık abartı sanki. Evet bakalım. Evet elli bin oldu. Evet yüz bin oldu. yüz bin ol, yani daha iki yüz bin olmadı ama iki bin abone kazandırdı bize. Ve yirmi bir bin abone olduk. Bir e, klavyemizi falan yükseltelim. Gidelim. Yağmur yağıyor. elli K'da telefon geliyor. Acaba telefonla ne yapabiliyoruz? Merak ettim. elli bin abone olmamız lazım ama. Yapabilir miyiz acaba elli bin bu videoda? Deneyeceğim. Bu arada yakında Pars versus Boss'un kanalıyla beraber içerik üretmeye başlayacağız. Yani şimdiden söyleyeyim, ona da abone olmayı unutmayın. Pars versus Boss. Evet, bir tane fotoğraf makinesi değil de mikrofon, aynen. Şundan alalım. Bir de klavye alalım daha iyi. Jazz mikrofon. Klavyeler neredeydi? Ha, burada. Mouse'a gerek yok abi, klavye. Aldık. Tamam, altı yüz on dört paramız kaldığı için dönüyorum. Bu abiyle konuşabiliyoruz mu? Ha, konuşabiliyoruz. Sana yardım edebilir bir. Dükkanımda satın aldığın her şey hemen evine getirilir ve donatılır. Güzel, tamam. Her parçanın bir yıldız puanı vardır. Puan ne kadar iyi olursa takviye. Ha, sırt çantası menüsünden genel kurulum yıldız puanını kontrol et. Sırt çantasından genel kurulum. Nerede o yüz puan? Ne? Wi-Fi kutusu ne? Sıradan hepimiz internette falan şişman. Tamam, nasıl? Ha, burada. Çıkalım eve gidelim. T V Boss portalı. Nerede o? Nerede acaba?
Basket sahası yapmışlar. Çok güzel. Basket oynayabilirsek daha güzel. Oynayamıyoruz. Şu T V Boss portalı falan dedi. Nerede acaba? Yeniden doğma istemiyorum. Yeniden doğmayacağım. Evler var burada. Ama T V Boss nerede? Acaba orada park gibi bir yer vardı. Orada mıdır? Hmm. Burada mıdır? Burada çıkıyor olamaz herhalde. Yok. Sezon değil. Allah Allah. Yok. Neyse hadi yirmi beş bin olalım. yirmi beş bini eğer diğer videolardaki gibi iki bin abone iki bin kazanırsak hemen oluruz. yirmi beş. İşe alıyoruz. O ne? Yazı muz. Enerjimizi elliye kadar düş elliye kadar düşürünceye kadar. Oo, of, bu kadar kötü. Neden şey geldi? Evet, o zaman Gizem iki gelecek yirmi beş bin abonede. Ah, ee, niye gelmiyor? Evet. bir nokta sekiz saniye. Daha hızlı yapalım. Evet. Şimdi yüklensin. Bu ayarlar, müzik, hava atmosferi, hoverboard titreşimleri, P C parçaları ne? Epic acı, efsanevi acı mı? Ha, bu arada video yüklendi. Kaç? altmış oldu. yüz oldu. yüz bin tabi. iki yüz bin oldu. Evet. iki yüz yirmi iki bin de kaldı. iki bin abone kazandık. Hadi bir video daha, bir videodan daha iki bin kazanalım. Gizem iki oynayabilirim. Gizem iki dedi, acaba düşündüğüm oyun mu? Yani YouTube oyunlarını şey yapıyoruz, oynuyoruz aslında. Videosunu koyuyoruz burada. Anladığım kadarıyla. Hemen. bir nokta beş saniye. Yükle yayınla. yüzde dört viral olma şansı var. Ya bu müziği özledik ya. Den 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 den.
Evet. Evimizde neden R C, R C, R C D nasıl okunuyorsa artık makinesi var. Yani bilgisayar varken bilgisayardan oyun oynamak daha mantıklı değil mi? iki yüz bini geçti ama sadece bin sekiz yüz oldu. Ve artık yirmi beş bin aboneyiz. Evet. Hadi gelin Gizem iki oynayalım. Hasar baloncukları falan kaldırır. Onları patlatmayın. Oo. İyi değil, kötü bir şey geldi bu sefer. Abi neden bu kadar çok var? Çok fazla var ya. kırk iki mi ne oldum hatta? T. Oyun. O yüzde yüz seksen iki virgül dört. Bu arada yüzde elli olmuş. yüzde elli beş yani dinlenelim. O sırada video yükleniyor. Yine yüzde dört viral şansı. Abone arttıkça acaba viral şansı daha mı artıyor? Evet, yüklendi. Oo. Uçak hızında gidiyor. Işın hızında gitti. dört yüz, altı yüz, bir milyon oldu. bir milyon oldu. iki milyon olacaktı. altı bin abone aldık. Yok artık. Açlığımız bayağı. O zaman bir muz yiyelim. Hayır, şu yüzde yetmiş beş arttırıyor. Biftek ama on beş bin istiyor abi. Ne gerek var? Bir tane daha muz. Açlık çok hızlı gidiyor. Yani çok hızlı acıkıyoruz. Doğal olarak. iki yüz yirmi bir elmasımız olmuş. Evet, tamam. Şimdi Murder Mystery diye düşündüğüm, yani Gizem iki. YouTube hayatı bir beş yüz bin abonede mi? Yok artık abi. Az daha yanlışlıkla gidiyorduk. Şeye basıyordum. O ölüm balonlarından birine basıyordum. Evet. Bakalım ne olacak. on bin paramız olursa markete, shop'a gideceğim. Dükkandan bir şeyler mi alsak? Elmasla bir şeyler alınabiliyor mu? Sırt çantasından değil. P S P C parçaları. Hmm. Evet.
Bakalım yüz bini geçti. iki yüz bin olur mu? Oldu bile. üç yüz oldu. dört yüz bin oldu. dört yüz otuz bin oldu neredeyse. Ve dört bin abone. Artık daha iyi bir eve geçmeyi göze alabilirsin diyor. Allah Allah. Nasıl olacak o? Nereden? Daha iyi, daha iyi bir ev. Bir dışarı çıkalım. Anlarız. Bu mu? Bu ev mi? Nasıl daha iyi bir ev alacağız abi? Ha, evler burada. Tamam. Geldim. Hı. Resepsiyon. Tekrar hoş geldin. Evet. Satılık özelliklerimize bir göz atın. Tamam, atalım. Basit başlangıç dairesi istemiyorum. Geç. on bin. Rahat bir evde ikinci kat odası olabilir. Üçüncü kat dairesini temizle. beş yüz bin. otuz milyon. yüz elli milyon. Abi fiyatlara bakar mısın? yirmi milyar. iki yüz elli milyar. Ha, iyi bari. Çok abartmadı. iki yüz elli milyar. Ya alalım mı almayalım mı aslında? Bence alabiliriz. Daha genişmiş ev. Enerjimiz daha fazla. Takın dedim. Bu evin zaten donanımı. Tamam, evet. O zaman çık. Evet. Yeni evimiz nerede acaba? Ee, niye göremiyorum? Ev an amnebi var. Şey, heh, nerede? T V bas. Abi niye yok? Ha, burası evimiz. Evet. Shop'un hemen yanında en azından. E, güzelmiş. Oo, bayağı geniş diğer eve göre. E, neden başka biri var? Bayağı geniş ya. Çok daha geniş ve daha güzel. Ha, neden yanlışlıkla oldu? Evet. Bakalım kullanalım. Bu video çok kötü. Neden bu kadar kötü yorum geliyor? İki tane doğru düzgün gelmiş. Bir tane daha yapalım. Abi yok ki. Heh. Evet. Bakalım bakalım. Oyun Gizem iki. Abi bu adam neden benim evimin içinde ya? Delireceğim. Burada ev çok daha geniş. İyi ki aldık diyorum ben. Özellik kontrol. Nasıl? Bir kişiyle daha mı yaşıyorum ben? Mülk kontrolü.
Gitsin abi evimden. İstemiyorum. Evet, evet. üç bin abone kazandık. dört bin olmadı. Ah be, yakında dört bin oluyordu az daha. kırk bin abonemiz var. Evet. on bin abone daha kazanırsak telefon geliyor. Yani Nokia. <laughs> bir nokta beş saniye. Evet. <laughs> Bu ne? Bir, birlikte. Birlikte daha iyi. Gücü arttırmak için arkadaşlarına videolar yap. Ha. Aa, viral şans yüzde artı. Yüzde altı. Ev değiştirince mi oldu yoksa başka bir şeyden dolayı mı? Ve internet hızı daha iyi artık. Onu gördüm. Yüzde on beş daha hızlı yükleniyor yani. Kaç? üç bin dört yüz, üç bin beş yüz küsur. Bir video daha çekelim. Çekelim çekelim ya. Gizem iki. Evet, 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 evet. Yükleyip yükleyip duruyoruz. Bu kadar seri imalata geçtik artık yani. O derece. Hayır, birazdan bitecek. yedi saniye, altı saniye. Artık yüzde altı viral şansım olmayacak. Bitti. Evet, bitti. Ha, bir daha yapabilirim aslında. Ha, yapamıyorum galiba. Evet. Bu videonun dört yüz bin izlenmesini istiyorum. Hadi üç yüz bin oldu. Ah be. Mikrofonumu yükseltebiliyormuşum. Tamam. Hadi son video. elli bin olmak için son video olsun bu. Hayır. Bayağı bir puan gitti. Ne kadar puan gitti görmedim ben ama çok gitti. Umarım çok gitmemiştir. Of. Hadi elli bin. elli bin. Galiba telefondan da video falan mı çekeceğiz? Yo. Bilmiyorum ne yapacağız.
Evet. Bu kadar da kalmasın. Evet, bin abone geldi. iki bin oldu. iki bin de kaldı. Aa, bir video daha. Hadi bir video daha. İyi. En azından sadece iki tane kötü yorum gelmiş. Evet. Evet, evet. Yükle. Evet. yüzde dört bir şansı yine. Hmm. Oh, enerji açlık çok düşmüş ya. Abi. Evet. Evet, elli bin, elli bin, elli bin. Evet, elli bin olduk. Olduk. elli iki bin mi? Evet. Ding dong, kapı zili çalar. Görünüşe göre kapımızda birisi var. Sıradaki. Cevap vermek için kapıya gitti. Gittim. Evet, gidemiyorum. Niye? Heh. Gittim. Ayrıldım. Merhaba, elli bin aboneye ulaştığınız için tebrikler. Bu büyük bir dönüm noktası. Ödül olarak dükkanımda senin için özel bir şeyim var. Beni takip et. Don, donanım mağazasına git. E, adam beni takip etti. E, telefon var zaten burada. Üh. Nokia. Gittik. Müzik burada bir anda değişiyor. Bu çok güzel. Bir voleybol maçı mı başladı? Nerede? Niye? Ne zaman? Niçin? İşte ilk telefonun. O neden yürüyorsun? Daha fazla abone kazandıkça sana daha iyi telefonlar vereceğim. Tamam. Telefon standında bir sonraki telefonun kilidini açmak için kaç aboneye ihtiyacın olduğunu gör. Falan. Şimdi yeni telefonu denemek için dışarı çıkalım. Tamam. Donanım dükkanından çık. T tuşuna basarak veya telefon düğmesini. Telefon işte. Tamam. Bir etkinlik gerçekleştirdiğinde bir sonraki etkinliğe. Hadi artık. Vlog aktiviteleri sana mücevher ve diğer ödülleri verir. Onlar sandık satın almak için kullanılabilirsin. Tamam. İyi şanslar. Tamam, sağ ol artık, sağ ol. Bir sonraki etkinlik başlıyor. Nerede? Abi nerede ama? Nerede? Bak, önemli olan bu. Nerede?
Bir U F O düştü mü? Ne gösteriyor? Buraya mı düştü U F O? Ha, buradan devam ediyor. Boss portalı da açılmış abi. Bunları takip ediyoruz biz şimdi o anladığım kadarıyla. Abi nerelerden gidiyoruz ya? Etkinliklerin olduğu yerlere mi gidiyoruz şimdi de? Niye bu kadar uzun sürdü? Tamam, hala gidiyorum. Etkinlik sürüyor. Tamam hadi. Tam vardım ve bitti mi? Ee, ben böyle otuz saat bunda mı koşacağım? Bunda mı koşacağım? Abi adamlar bir milyon oluyor ya. Biz daha elli biniz. Bir sonraki videoda bence yüz bin oluruz. Ee, neden bu gitti? Anlamadım. Ha, kapatmışız telefonu. Koş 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 koş. Koş. üç saniye içinde başlıyor. Oh, vardım. Potansiyel uzaylı bataryası, uzaylı filmi. Ne oluyor? Ya tık, tıklıyorum işte. Ha, buna tıklayacağız. Ah, çok kötü çektik. Oy. Of. Çok kötü çektim. Bak bu sefer çok kötü çektim. Potansiyel ödüller. Ha. Güzel güzel. Güzel. sekiz mücevher aldık. üç yüz mücevher olmuş. Ah. Ya çok hızlı bastım. Hadi. Evet. Ah. Evet. Popüler. E, abonem artmadı şimdi. Tamam neyse yeter. Bir portaldan gizemli bir oyun düğmesi çıkıyor mu? Nerede? Koş. Koş uç. Gerekirse uç abi git. Neredesin? Hala gidiyorum. Hoverboard alsak mı bir tane ya? Çok yavaş gidiyoruz. Cidden ya çok yavaş gidiyoruz. Hoverboard eğer uçuruyorsa tabii.
Bizi hızlandıracak sanırım. Uçan tahtalar satıyoruz. Of. Ha. Böyle. Aldım. Böyle düzgün bir şey çık. Sarı. Sıradan. Niye? De iki yüz elli elmas harcadım değil mi ben? Normalden daha azdır diye umuyorum. Oo, çok iyi. Ee, tamam ben, bu okey benim için. Tamam geldim abi. Ben de oynayacağım. Ban- Banana ben de oynayacağım. <laughs> Oynayamadık. Evet, o zaman bu bir videonun da sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya yine beş like gelirse bir sonraki videoda yüz bin abone olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.